Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar bugünkü videomuzda uzun zamandır yapmadığımız lobi trollünü yapıyoruz. Bundan tam tamına bir sene öncesine kadar
Abi full lobi troll, lobi troll, lobi troll.
artık stopladık kardeşim, dedik ki step back. Şimdi tekrar tekrar lobi trollerine devam edeceğiz. Fark ettiyseniz üstümde firavun var.
Allah Allah.
Dostlar fakir bir şekilde lobilere girip diyeceğiz ki gireceğiz, diyeceğiz ki işte arkadaşlar ben fakirim falan filan.
Abi ben fakir miyim?
Muhtemelen ilk girdiğimiz lobiden atılacağız. Ama ondan önce yapmamız gereken üç beş şey var. Videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yapmanız gerekenler videoya like atmak, kanala abone olmak ve yanında bildirim tuşu var böyle çan, ona basıp tümünü almak. Bu kadar basit.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım.
Şimdi hesabı komple fakirleştirmemiz lazım. A'dan Z ya işte ünvandır, arabadır, silahlardır komple soymamız lazım. Bunun için Adem sen şarkıyı ver, ben direkt burayı komple sıfırlayayım. Hazır mısınız bak? Hadi ver şarkıyı.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين وملايين السوري.
Buraya yazdığım iyi bak Adem. Hazır mısın? Bak buraya ne yazacağım. Tamam. Lobi trollünün olmazsa olması tabii ki de Victor Reis. Hemen şuradan karakterimizi seçelim. Ya uzun zamandır bununla böyle yani göz göze gelmemiştik. Şu tipe bak ya.
Tipe bak amına koyayım.
Şu sıfatıl eşkale bakar mısın ya? Bunu kullanalım. Şimdi bu güzelim karakterimizi güzel bir şekilde dizayn edeceğiz. Kardeşim çantayı mantayı her şeyi çıkar. Kardeşim böyle tıfıl bir şey ya, tıfıl. Bak bu olur. Bu öpücüklü mü öpücüklü. Oo on numara. Aa buldum buldum. Tamam bir tane bıyık. Gözlük olarak da bu nasıl? Nasıl oldu Reha?
On numara beş yıldız. Pala Remzi'ye benzedi.
on numara beş yıldız. Şimdi şapka olarak bir şey taksam mı? Şimdi keltoş bir şekilde görünmesin. Millet dalga geçiyor sonra.
Ramazan fesini tak. Ramazan fesi var ya.
Bu mu? Ananı avradını tam uydu.
Aynen.
Allah çarpsın tam oldu.
Taksi lazımdır abi.
Şimdi elindekini de çıkartalım. İnandırıcı bir şey yapalım. Her zaman diyorum arkadaşlar. Normal şu M dört ile girersek vallahi sıkıntıya gireriz. R P yapalım abi, R P.
Ha, on numara aynen on numara.
Heh, aynen normal skin yapmayalım. Hani R P'den geldin anlasın.
Aynen kardeşim.
Dur lan, CoinSec kaldırmayı unuttuk. Araba kısmına gel. Kardeşim CoinSec nerede?
Anasının a...
Bunu takalım ya aynen. Tamam, üst üste bastık, güzel. Oğlum inşallah açığımız yoktur ya. Bunlar A'dan Z'ye kapalı, bu kapalı.
Popülerliği kapattın mı?
Kapattım, her şey kapalı şu an. Klandan çıkamıyorum. Samet abi kızıyor, diyor ki
Siktir git başka bir içerik bul diyor.
ben lobilere girdiğimde ismimin tam altında Vural Üzül Y T yönetici yazıyor. Adam tak oraya giriyor, klana basıyor. Aa Vural abi. Demek ki bu ne? Gerçek CarL. Böyle deyince Neyse, lafı fazla uzatmayalım, beş dakikadır boş yapıyoruz. Hızlı bir şekilde lobilere girmeye başlayalım. Dostlar şimdi geldik buraya, geldik buraya. Ha bu arada e, yerel sohbet T R'yi görmüşken hemen şuraya bir şey yazıyorum Adem Zoom'la. Güzel kızlar Insta ee, şöyle. Kardeşim Instagram'ımız var, oraya da gidip takip etmeyi unutmayın. Erkek de olur, fark etmez.
Nasıl ya?
Şimdi lobiye gireceğiz. İlk lobiden net atılmamız lazım. Atılmazsak bu videoyu kanala yüklemem. Ee, inşallah atılırız.
Ha, ha, Carl geldi. Ananı satın.
Satın mı? Satın mı? Hayır hayır bak. Heh.
Bak lan bu fakire benziyor amına fakir.
Bas.
Yok, orijinaldir bu.
Aa sıçtık sıçtık. Ya sonra lobi trolü niye gelmiyor? Nasıl gelsin? Başka hesap mı var? Yok. Abla bizi alsana içeri ya. Destansı gösteriş var. Emülatör. Bak gördün mü? Gördün mü? Emülatörler orros. Siz mobilden oynuyorsunuz, biz emülatörden oynuyoruz. Oyun demiş ki
Al kardeşim, istersen mobilden istersen emülatörden oyna.
Aa.
Sen var öyle bir şey olsa arkanı döner kaçarsın bile.
Zaten düştüm.
Düşen mi var, kalan mı var?
Aleyna'yı bekle.
Kardeşim sessiz kurt her zaman tehlikelidir. Sessiz durma.
Atlayayım üzerlerinde ne istiyorsun ama?
Sen tövbe. Dinlenim bana çıkardı beni.
Selamun aleyküm.
Selam.
Aleyküm, aleyküm selam, sessiz ol.
Tamam sessiz oluyorum reis.
Çocuk uyuyor. Çocuk uyuyor.
Tamam peki. Tamam. Ninni söyleyeyim mi?
Nasıl?
Ninni söyleyeyim mi?
Olur.
Uyusun da büyüsün ninni. O kadar kötü olamaz sesim. Hayır hayır tamam ben de biliyorum kötü. Ya hayır. Bunlar harbiden kaşmer çıktı. Reha o kadar kötü mü lan sesim? Reha da sesimi kapattı.
O kadar o, o kadar güzeldi ki uyudum hemen.
Hadi oğlum bir siktir. Selamun aleyküm.
Aleyküm.
En azından şöyle bakalım, Allah'ın selamını neredeyse yüzde elli aldılar. Değil mi? Aleyküm oldu, devamı gelmedi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayır ya, atma sakın. Aşkım atma, bekle. Parayı atma.
Sonunda. İşte bu.
Biliyorum, TikTok'ta gördüm de. Peki, Ne kadar?
Abi ben...
El, eğlenceyi boş ver. Siktir orayı.
Ara.
Çiğelen.
Senin tipini sikeyim ben.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sonra bana diyorsunuz ki lobi troll niye gelmiyor? Aa bak bu yüzden gelmiyor. Ya ben burada oturuyorum bir iki saat. Ya zaten gecenin saat kaçı? Beş buçuğu. Bizim yaptığımız hareketlere bak ya. Ondan sonra bana diyorsunuz ki Ya tabii çekmem yani.
niye lobi trolü çekmiyorsun?
Böyle olursa çekmem yani. Yeter artık, daha lobilere girmeyeceğim. Yeter, kaç oldu bu ya?
Ne var lan tipimde? <laughs>
Onun uzattığını düşün.
Aa, aa kar geldi lan.
Aa kar. Yok lan, gerçek kar değil.
Ha, amına koyayım, ben de gerçek Gerçek kar değil.
Emülatör, emülatör olması lazım.
Beyler selamünaleyküm.
Aa.
Ne yaparsınız?
Abi dur dur, V S alabilir miyim? Dur.
Al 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 al. Ya sonunda ya, bak bak iki saattir lobiye giriyorum, tamam mı? Abartmıyorum, iki saattir.
Evet.
Kız T T net kullanıyor galiba.
Senin şu kulüp muhabbeti var ya, e, bu oyundaki kulüp.
Oğlum Telegram'a çevirmiş o.
Kanka kulüpte varım. Ananı satayım, böyle bir ortam yok ya.
İşin garip tarafı kulübün sahibi benim. Kulübe Android harici hiçbir cihazdan giriş yapamıyorum. Benim de Android'im yok.
İşte bak bak bak, adam ne diyor? Android'im yok diyor bak. Ben ne diyor, hep Apple kafası, tamam mı?
Hayır oğlum, ne ya, ne alaka ne alaka? <laughs> Nereden neyi çıkartıyor? Bakın oyunda şöyle kulüpler var. Android'ler giriş yapabiliyor sadece. Emülatör bir de e, iOS'lar, iOS'lar giriş yapamıyor. Şu an üç yüz yedi bin üyemiz var galiba. Doğru mu lan? üç yüz yedi bin. Aynen. üç yüz yedi bin üyemiz var. Katılabilirsiniz. Burada işte chatleşebiliyorsunuz. Fotoğraf atabiliyorsunuz.
Aynen aynen.
E, ayrıyetten e, arkadaşlık kurabilirsiniz.
Fotoğraf atabiliyoruz mu abi?
Fotoğraf atılabiliyor ama öyle fotoğraflardan değil. E, seni...
Lan şimdi küfür edeceğim.
Tamam kanka, hadi ben kaçıyorum.
Ee, Görüşürüz
Öpüyorum sizi.
Editör, yanakla...
abi.
Editör yanaklarından öpüyorum.
Of.
Ben de ben de.
Hadi ben de sizi böyle...
Ne oluyor anasını satayım?
Abi selamünaleyküm.
Aa, ka, ka, abi.
Aa Quattro abi.
Lan gerçek kar mı?
Sen gerçek Quattro mısın?
Yok canım.
Allah Allah.
Dur dur salma, adam bir emoji yapacak şimdi. Hadi yap bakayım emojini sen.
Yapayım mı?
Bakayım.
Yapayım. Bak yemin ederim iki saattir ilk defa bu lobide yapacağım. Yalanım varsa tüm dünya alem beni Yapayım mı?
Yap lan hadi. Yap, Yaptım, bırak atmayın oğlum adama. Yap.
Sen sen ya Berkay çıkar var ya gölgesinde yani viski rakı aklına ne geliyorsa hepsini açayım ya. Say üçten geriye say.
Yap yap yap.
üç üçten geri, üçten geri.
yap,
Sayıyorum hadi.
iki bir bir sıfır yap.
üç iki
Oo.
Gönder. Allah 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 Allah.
Ananı s**eyim.
Of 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 of.
Oğlum biri harbiden yaşıyor lan, hanginiz o?
Al bismillah.
Öyle.
Sen adamsınız beyler. Bir dakika ben de size atayım. Ne varmış bende? Vallahi bir tane bundan var kardeşim. Oğlum o ne lan?
Bir şey yapıyor.
Arkadaşlar bu arada ufak bir kamu spotu geçmek istiyorum. Yaptığımız hiçbir davranış, yaptığımız hiçbir sözcükler, kullandığımız kelimelerin hiçbiri hava atmak, gösteriş yapmak amaçlı değildir. Bazı arkadaşlar bunu çok ciddi alıyor. Arkadaşlar tamamen video, yani içerik. Şey, şu üstte ben niye hava atayım ki size? Normal bildiğiniz üst. Ha bu, ha bu, ha bu aynı şey. Üstüne ekstra kattığı bir şey yok. Bazı arkadaşları görüyorum lobi trolü e, videoların yorumunun altında.
Adamlar şey yazıyor.
Abi tamam anladık, firavunum var. Abi anladık şöyle kardeşim tamam firavunum var.
Ha, vallahi gerek yok böyle şeyler. Maksat eğlenelim geçelim, gülelim geçelim dediğim gibi.
Tamam abi.
Sen üzülme sen, olur olur bir gün.
Abla beni de çok üzdüler.
Seni kim üzdü ya?
Vallahi abla sorma ya, lobidekiler.
Ya,
Ne dediler sana?
Kim onlar?
Ya bana dediler ki sen Victor giyiyorsun dedi. Senin bıyıklarını bilmem bilmem ne yapayım dediler. Çok mu kötü?
Şu an hiçbir şey göremiyorum. Ben de yükleniyor yazıyor.
Nasıl ya? Karakter gözükmüyor mu?
Gözükmüyormuş kanka.
Hayır.
Ha, demek ki neymiş? Karaktersizmişim. Bayrak attım ve bayraktan dandik.
Lan. Lan sen ne geziyorsun burada?
Vallahi hocam sorma ya. Sabahın altısı Allah aşkına ya. Görüyorsun değil mi?
Çavuş sen ciddi olaman ya.
Vallahi reis normalde bir iki hareket yapıp çıkacaktım da.
Bir şey değil mi?
Efendim?
Ben valla ben beklemiyordum be.
Allah reis.
Ben ne oldu biliyor musun? Bak, bak, beni
Be- ya benim abim sayılır ya.
Hayır hayır dinle bak. Şeydeyiz, nasıl diyeyim sana. Ofisteyiz. Daha sekize geldim ben. Sizin şu denizin kenarında eksi otuz videosu var. <laughs> Onu izledim. Hiç, hiçbir şey çıkmamasını izledim.
Çok iyi.
Vural'la.
CarL bunu beğendi.
Yayıncı lobinde ve sen tanışıyor musun diyorsun. Yapma.
Yayıncı mı?
Adam yayıncı.
Ben tanımıyorum, ben izlemem ki.
Abla izleme zaten, izleyip ne yapacaksın ya?
Bak silahlardan çerçeveye sezon altıncı yılı koymuş. <laughs> Normalde bu değil ki. Ben baktım ya.
Normalde bu değil. Maksat şey zaten. Ben böyle fakir bir şekilde gelecektim. Ardına editör bir şarkı koyacaktı. Sonra buna basacaktım. Şöyle şunları giyecektim. Şekil şükür yapacaktım da. Yok izin vermiyorlar.
Ya bırak ya, bırak ya, bırak ya.
Barışçı'nın seni o vuruş anı.
Abi onu hatırlatmasan olmaz mı ya?
Herkes hatırlatıyor bir de.
Ya her lobiye girdiğimde şey diyorlar bana. Barış abi seni şöyle vurdu, böyle vurdu.
O ana kadar izledim. O ana kadar hepsini izledim.
Vallahi abi adamın dibisin, çok teşekkür ettim.
Ya Nimo'ya kadar, gelişine kadar.
Adam ya, adam ya.
Lan Kar.
Ne var lan?
Bot. Ne yapıyorsun?
Ya oturuyoruz vallahi, ne yapalım, sen ne yapan?
Bir takıl yok ya.
He çok iyi.
Atak mı sen de?
V S atak mı? Yo atmayak.
Ama S K S.
O zaman hayatına.
Şimdi ben senin hayatını alırsam çok güzel şeyler olur ama sen benim hayatımı alırsan hayırsın.
<laughs> Ya.
Demiyorum bir şey.
Videomuzu da burada sonlandıralım. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Videodan çıkmadan önce videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram hesabım açıklama kısmında var. Oraya da gidip takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Hoşça kalın.